Merhabalar, ben Eray Elbir. yirmi üç yaşındayım. Türk-Alman Üniversitesi İnşaat Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Türk-Alman Üniversitesi İnşaat Mühendisliği derslerimizin içeriği tamamen Almancadır ve inşaatla ilgili derslerde Eurocode denilen Avrupa standartları üzerine içerikler öğreniyoruz. Bu da yurt dışında çalışma durumumuz olursa iyi bir entegrasyon sağlıyor bizim için. Bölümün ilk mezunları biz olacağımız için bölümün gelişimine şahit olduk. Yıllar içerisinde akademik programımız gelişti ve gelişmeye de devam ediyor. Akademik programımız Almanya'daki partner üniversitemiz olan Berlin Teknik Üniversitesi ve oradaki akademisyenler tarafından destekleniyor. Staj konusunda ise başvuru durumunda Türkiye'deki ve Avrupa'daki firmalardan başvurularımıza olumlu dönüşler alabiliyoruz. Türk-Alman Üniversitesi'ni tercih etmek için öncelikli sebebim okulun Almanca bir mühendislik eğitimi sunmasıydı. Bunun yanı sıra okulda az öğrenci olması akademisyenlerle birebir iletişim kurma imkanı sağlıyor. Son olarak üniversitemiz bize uluslararası bir vizyon sağlıyor. Türk-Alman Üniversitesi'ni diğer üniversitelerden ayıran en temel özel-, özellik Almanca eğitim sunması. Ayrıca lisans eğitimi boyunca verilen İngilizce eğitimi de iki dille kariyere başlamak için güzel bir fırsat. Bunun dışında sunduğu yurt dışı imkanlarını da örnek verebilirim. Örneğin inşaat mühendisliğinin üçüncü sınıfta sunduğu Berlin Teknik Üniversitesi'ndeki bir senelik okuma fırsatı güzel bir fırsat. Türk-Alman Üniversitesi'ni tercih edecek adaylara öncelikle tavsiyem üniversiteyi her yönüyle değerlendirmeleri olur. Bundan kastım ise okulun Almanca eğitim sunmasından dolayı kariyerlerinde Almanca kullanmak istiyorlar mı ya da Almanca eğitim almak istiyorlar mı, bunu iyice değerlendirmeleri olur. Bunun dışında tercih edecek adaylara tavsiyem okulun akademik programlarını iyice araştırmaları, akademik kadrolarına bakmaları. Bundan kastım Almanya'daki partner üniversiteler de dahil olmak üzere detaylı bir araştırma yapmaları olur.